Değerli katılımcılar, ben Mert Software Electronics Pazarlama Yöneticisi Ozan Budak. Düzenlemiş olduğumuz Fabrikanı Keşfet Söyleşilerinin on üçüncü oturumuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün on üçüncü oturumda mes sistemlerinde kalite yönetimi uygulamalarından bahsedeceğiz. E, panelistlerimizi tanıyalım. Proje Satış Mühendisi Sayın Ömer Alparslan bizlerle beraber. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Proje Danışmanı Sayın Songül Şenslay bizlerle. Sizler de hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ve yazılım geliştirme uzmanımız Serkan Özkan da bizlerle beraberler. Hoş geldiniz.
Merhaba Ozan Bey, hoş bulduk.
Webinarın interaktif olabilmesi adına e, ufak bir bilgi paylaşmak istiyorum. Aşağıdaki menüde yer alan Question and Answer kısmından bizlere sorular sorabilirsiniz. Bizler de konuşmacılarımızla programın son on dakikasında sormuş olduğunuz soruları birlikte cevaplamaya çalışacağız. E, umarım hepimiz için verimli bir webinar olur. E, ilk sorumla Serkan Bey ile başlamak istiyorum.
Tabii buyurun.
Serkan Bey, e, kalite yönetim sistemi kullanılmasının işletmelere faydaları nelerdir?
Merhaba Ozan Bey. Bugün mes sistemlerinin çatısı altında kalite yönetim süreçlerinden bahsedeceğimiz için üretim sektöründe kalitenin önemine değinmek daha doğru olur diye düşünüyorum. Bu konuyla ilgili bir ekran görüntüsü paylaşacağım.
Tabii.
Evet, öncelikle kalite nedir? Onun cevabını aramak lazım. Ee, aslında kalite soyut bir kavram olduğu için tam net olarak e, herkese kabul görmüş bir tanımı olmamakla beraber genel geçer kabulü şudur ki bir ürün veya hizmetin belirtilen fonksiyon veya ölçülebilen tüm özelliklerin her zaman aynı kalitede olacağı anlamına gelmektedir. Ee, Japonya Sanayi Standartları Komitesi'nin de kısa ve güzel bir tanımı var kaliteyle alakalı olarak. Kalite müşterinin tatminidir diye bir tanımla bulunmuşlar. Yani siz bir ürün aldığınızda, e, o ürünü aldığınızda memnunsanız, çevrenize tavsiye ediyorsanız, bir daha olsa bir daha alırım diyorsanız bu ürün kaliteli üründür diyebiliriz aslında kısacası. Günümüzde istisnasız her sektörde kıran kırana bir rekabet söz konusudur. E, tüm işletmeler müşterilere en iyi ürünü en uygun fiyata sunarak bu rekabette öne çıkmak için yarışmaktadırlar. İşte en iyi ürünü en iyi fiyata sunabilmenin e, sihirli anahtarı ise kaliteden geçmektedir. E, bir firma en iyi ürünü en iyi fiyatla sunabiliyorsa zaten müşterinin her zaman gözünde birinci tercih olacaktır. Bunun dışında e, kalite süreçlerinin işletilmesi aslında birçok firmanın da kendi inisiyatifinde değildir. E, örnek vermek olur, verecek olursak otomotiv yedek parça sektöründe çalışıyorsanız e, ana üreticilere, otomotiv firmalarına e, ürün satabilmek için sizden belirli kalite belgelerini istemektedirler. Eğer belirli bir kalite belgeniz yoksa I S O dokuz bin bir gibi örneğin, e, ana üreticilere mal satmanız imkansızdır. Bu şekilde kalite yönetim süreçlerini e, uygulamıyorsanız zaten bazı sektörlerde iş yapmanız bile imkansızdır. Kalite yönetim sistemlerinin birçok firma için e, avantajı vardır. Ben bunları kısaca değinmek gerekirse maddeler halinde. Tüm proses ve ürünlerde kalite kontrol tanımları yapılarak üretim süreçleri ve nihai ürünlerde standartizasyon sağlanmış olur. Yani bir firma bir ürünü üreteceğinde o ürünün tüm özelliklerini önceden bilir ve nasıl üreteceğini de önceden tanımlanmış olur. Böylece üretim aşamasında tekrar geri dönüp bir şey düzeltmek zorunda kalmaz. Bütün yol haritası önceden çizilmiş olur. Bu nedenle de kaynak kullanımı optimum düzeyde olur. Iskarta ve hurda sayıları düşer. Çünkü her şey nasıl yapılacağı önceden belirlenmiş, test edilmiş ve e, makine parkları da ona göre düzenlenmiştir. Teslim süreleri kısalır ve sevkiyatlarda gecikme yaşanmaz. Burada kısaca açarsak bir ürünün ne kadar sürede üretileceği zaten standartizasyon gereği belli olduğundan alınan siparişte daha önceden verilen terminde kalite süreçleri uyulduğu için istenilen verilen terminde müşteriye teslim edilir. Müşteri memnuniyeti en üst seviyede olur. Fabrikadan çıkmış, müşteriye sevk edilmiş bir üründe zaten yeterince kalite kontrolü yapıldığı için e, sorun çıkma ihtimali minimum seviyededir. Ve tabii bunlardan en önemlisi de e, kalite yönetim süreçleri maliyetleri düşürür Ozan Bey. Bunları da kısacası e, bir firmaya kalite yönetiminin faydaları olarak sayabiliriz.
Serkan Bey'e teşekkür ediyorum. Kendisi bizlere öncelikle kalite nedir? Bundan bahsetti ve kalite yönetim sistemlerinin kullanılmasının işletmelere faydalarını, bu, bu faydalar hakkında yorumlarda bulundu ve güzel bir alıntı yaptı aslında. Kalite müşterinin tatminidir gerçekten. Şimdi Songül Hanım'la devam etmek istiyorum sıradaki soruma. Songül Hanım, kalite kontrol, kalite kontrol yöntemleri nelerdir?
Merhabalar Ozan Bey.
Bizlere bu konu hakkında neler söyleyebilirsiniz?
Tabii ki. Kalite kontrol yöntemleri dediğimizde aklımıza gelen işin daha başlangıçta doğru olarak yapılması, eldeki makine ve iş gücünden en yüksek verimin alınması, üretim kayıplarının giderilmesi, hurda fire atık oranının azaltılmasıdır. Alıcıya istediği toleranslar içinde ürünlerin verilmesi de firmaya itibar sağlanması demektir. Konu ile ilgili ben de bir ekran paylaşmak istiyorum.
Buyurun.
Kalite kontrol kavramı bir süreç yapısı içerisinde ele alınan giriş, proses ve son kontrol faaliyetleri temeli üzerine kurgulanmıştır. Amaç veya standarda ulaşmak için uygulanan yöntemler, gözlem, kontrol, hatanın tespit edilmesi, kaynağının nedeninin bulunması, nasıl düzeltilmesi gerektiğini içeren bir sistemdir. E, kalite kontrol adımları proses adımlarında uygulanan ilk onay, frekansiyel onay ve final kontroldür. İlk onay dediğimizde kalite bir önlemdir diyerek başlayabiliriz. İlk onaydan sonra üretime başlamak, baştan kayıpları durdurmak anlamına gelir. Frekansiyel onay ise e, üretim kayıplarını azaltmaktır. Seri üretim süresi arttıkça güvenilirlik derecesini yükseltmek güçleşir. Belli aralıklarla yapılan kontroller üretim kayıplarını azaltır. Final kontrol dediğimizde e, son kontrolümüz, yüzde yüz kontrolümüz, tasarımda kusursuzluk, kullanımda kusursuzluk, fiyatta kusursuzluk, teslim süresinde kusursuzluk ve satış süresinde kusursuzluktur. Ve bu firmamızın rekabet gücünün yükselmesini sağlar, iadeleri azaltır, müşterilerin istek ve beklentilerini tam olarak karşılar. Kalite kontrol sürecini yönetirken üretim ve hizmet kalitesini yükseltmek için kalite dokümanları ve süreçlerini yönetmek hayati önem taşır. İşletmelerde kağıt ortamında bulunan binlerce dokümanın versiyonlarını takip etmek, onaylatmak ve doğru kişilere zamanında ulaştırmak neredeyse imkansız hale gelmiştir. M E S uygulaması ile kalite personelleri kendilerine gönderilen kısa mesajlar ile hangi istasyonun onay için beklediğinin bilgisini hızlıca alabilir. İlgili alana gittikten sonra tablet uygulaması ile kalite ölçümlerinin veri girişini sağlayarak onay işlemlerini hızlıca gerçekleştirebilirler. Hataları önlemek için de ürün görsellerinde görmesi mümkündür. Tablet uygulaması üzerinden ürün görsellerini görmeleri. Gerek iç süreçlerde, gerekse sevkiyat sonrasındaki durumlarda sürekli iyileştirme faaliyetleri devam ediyor olacak. Sürekli gelişmeyi sağlamak amacıyla oluşturulan düzenleyici ve önleyici faaliyetler ile iletişim ve öneri sistemlerinin performansı ve etkinliği ölçülür. Çıkan veriler eşliğinde sistem sürekli geliştirilmeye devam eder. Bunların dışında düzeltici faaliyetler de uygulanmalıdır. Bunlar nelerdir? Müşteri şikayetleri, uygun olmayan ürünler, iç kalite denetiminde belirlenen uygunsuzluklar ve öneriler, düzeltici faaliyetlerin başlat, başlatılması için bir parametredir aslında. M E S sistemleri düzeltici ve önleyici faaliyetler süreci ile müşteri şikayetleri sürecinin birbirleriyle entegre olarak sistem üzerinde çalışmasını sağlar. Müşteri şikayet süreci sonunda gerekli görülürse e, otomatik olarak D Ö F süreci başlatılabilir. Süreç bulgularına, e, önerilere, e, yönetim gözden geçirme çıktılarına, iç filelere, e, çalışanların beklentilerine göre de düzelt, düzeltici faaliyetler başlatılabilmektedir.
diyebiliriz Ozan Bey.
Teşekkür ediyorum Songül Hanım. Ee, özetlemek gerekirse aslında M E S sistemlerinde kalite yönetim uygulamaları sayesinde eldeki makine ve iş gücünden en yüksek verimin alınması, üretim kayıplarının giderilmesi ve hurda fire atık oranlarının azaltılması sağlanabiliyor aslında.
Aynen, kesinlikle.
Zaten sizler de bunu çok güzel örnek ve görsellerle somut anlamda da bizlere gösterdiniz.
Evet. Ee, evet.
Çok teşekkürler.
Her sürecin bir önemi var burada. Ee, biraz önce de bahsettiğim gibi. Tabii ki ilk onay, frekansiyel onay ve final kontrol aşamalarından geçtikten sonra e, kaliteli bir ürünü de e, elde etmiş oluyoruz.
Teşekkür ediyorum. Ee, peki Ömer Bey, size devam etmek istiyorum ben.
Tabii ki Ozan.
Ee, M E S sistemi kalite süreçlerine nasıl etki eder?
Evet. Ee, öncelikle şöyle başlayabilirim konuşmama. Kalite süreçlerinin takibinde M E S sistemleri aslında bizim işimizi kolaylaştırmamızı ve doğru yapmamızı sağlıyor. Yani planlanan iş emirlerinde doğru ekipman, doğru ham madde ya da yarı mamul, doğru personel eşleşmesi M E S ile yönetiliyor. Ve bu da tabii ki kalite süreçlerimize, süreçlerimize direkt etki etmekte. M E S sahibi firmalar uzun üretim süreçlerinde kalite kontrolü yapmak zorunda olduğu için ve bu kalite değerlerini de real time olarak beklenen default değerlerle e, karşılaştırabildiği için gözle görülmeyen ama ancak kalite problemi teşkil edecek her problem daha erken teşhis edilebiliyor. Bu probleme sahip ürünler, son ürünler ya da ara mamuller uzun sürelerde üretilmesi engellenmiş oluyor. Yani ben bir ürünü hatalı ürettiğimi real time olarak bunu takip edebiliyorsam, bunun farkına varabiliyorsam bu hatalı üründen çok çok fazla üretmemi engelleyebiliyorum. Ee, iş istasyonlarına örnek vereceğim. Yeni bir kalıp bağlandığında ya da bir kalıbın bakımı yeni yapıldığı zaman e, o kalıbı kontrol etmek amacıyla ya da kalıptan bağımsız olarak düşündüğümüzde herhangi bir ekipman ayarı yapılmış olabilir, setup ayarı yapılmış olabilir, kalibrasyon ayarı yapılmış olabilir. Üretimin e, bu, bu süreçlerden geçtikten sonra bir test aşamasından geçmesi gerekiyor. Ve numuneler üzerinde de kalite kontrolü yapılması isteniyor her, her fabrikada. Bu takibin dijital ortamdan takip edilebilmesi gerekiyor ve kayıt altında tutulması gerekiyor. Ve bu test ve kontrol sürelerinin de minimuma düşürülmesi bir M E S çözümüyle gerçekleştirilebiliyor. Ee, örneğin, örneğin presten örnek vereceğim, e, kalıp dediğimiz için. Bir pres makinesinde kalıp arızalandığında e, bakımcı gelip e, tamirlerini gerçekleştirecek öncelikle. Ve bu bakım bittiği anda dedik ya ilk onay yapılması lazım. Çünkü kalıp daha yeni değiştirildi ya da yeni bir kalıp bağlandı. Kalitecinin oraya gelmesi lazım. Bakımı bitti diyelim bakımcının. Anında bir S M S mail, e, Songül Hanım da bahsetmişti. Bir S M S ve mail uyarısı gidiyor. Ve bu sayede herhangi bir kağıt kullanmasına gerek kalmıyor. Herhangi bir telefon görüşmesi yapmasına gerek kalmıyor. Yukarıda birisine ulaşmaya çalışmıyor. M E S sistemi, M E S sistemi üzerinden e, S M S mail uyarılarıyla e, direkt kalite personeline ulaşabiliyoruz. Ve bu sayede personel de herhangi bir vakit kaybı olmadan sahaya inebiliyor. Tabii ki bunun için tabletler geliştirildi. Tabletiyle inip orada direkt kalite kontrolünü yapıp süreçleri başlatabiliyor.
E, bu şekilde ilk üretimler gerçekleştiriliyor ve vakitten tamamen tasarruf edilmiş oluyor. Bir başka uygulamayı e, yine frekansiyelde de verebiliriz. E, örnek verelim, bir iş emri girilmiş olsun e, ve bu iş emrinde de on bin adet telefon kılıfı üretileceği söylensin. E, ancak daha önce daha önceki tecrübelerine göre o fabrika diyor ki her bin adette bir kaliteci gitsin ve bunu onaylasın, yani son içinden birkaç tane seçsin ya da beş tane seçsin, bunları onaylasın istiyor. Çünkü her bin adet üretimden sonra fark ediyorlar ki kalıp, e, kılıflarda, o telefon kılıflarında yıpranma olabiliyor, yanma olabiliyor ya da çatlama olabiliyor. E, ve bunları kontrol edilmesini istiyor. Bunu frekansiyel olarak biz her bin adette bir üretim kon-, kalite kontrolünü gerçekleştirip herhangi bir sıkıntı yaşanıp yaşanmadığını ya da belki yaşanabilecek bunu öngörebiliyor. Bunu, bunu önceden fark edip aksiyon almasını sağlıyor. Ee, peki biz burada yine ne yapabiliyoruz? M E S'in devreye girdiği yer aslında şurası. Yine zamandan oluşabilecek kayıpların önüne geçmek istiyoruz. Çünkü bu, bu zaman kayıpları aslında bizim tamamen maddi kayıplar olarak da o firmaya geri dönüşü demek. Otomatik gönderilen S M S mail yoluyla şöyle bir şey yapılabiliyor. Her bin adette bir ben frekansiyel bir kontrol yapılması istiyorum ve her dokuz yüz ellinci adette, bin dokuz yüz ellinci adette ya da iki bin dokuz yüz ellinci adette yine bir S M S, mail uyarısı, bir andonda bir ışık yanması ya da bir şekilde bir sinyal e, kalite departmanındaki ilgili personele ulaştığı takdirde herhangi bir zaman kaybı olmadan personel yine geliyor ve gerekli kontrollerini yapıyor. Bu sistem sayesinde de kalite kontrolünde hangi makinede hangi ürünün test edileceğini, yani ben e, bir bir, birçok makinem var fabrikamda ve hangisinde kalıp değiştiğini ya da yeni bir üretim başlayacağını, yeni bir seri üretim başlayacağını bilemiyorum. Çok karışık her yer ve bunu sayfalarca not almam gerekmiyor. Bunu ben e, web üzerinden takip ettiğim için, bir e, dijital bir ortamda takip ettiğim için hatırlatmalar oluşturmama gerek kalmıyor ya da not almam gerekmiyor sayfalarca. M E S üzerinden çok kolay ve otonom bir şekilde bu verileri takip edebiliyoruz. M E S genel anlamıyla e, kalite kontrol süreçlerini bu şekilde kolaylaştırıyor ve doğru bilgiyi de elde etmemizi sağlıyor diyebilirim.
Ömer Bey, yanıtı için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Kendisinin de belirttiği gibi M E S sistemlerinde kalite süreçlerinin takibi aslında işletmelerdeki üretimlerde kolaylık sağlıyor. Takibini daha sürdürülebilir kılıyor. Aynı zamanda üretimdeki kaliteyi arttırmak ve olan kaliteyi de korumak amaçlanırken oluşabilecek kayıpların da önüne geçiyor aslında. Serkan Bey, son sorum şimdi size olacak. Gelişmekte olan teknolojilerin kalite süreçlerine etkisi nasıl olabilir?
Şimdi Ozan Bey, biliyorsunuz kalite ölçümlerinin yapılması oldukça hassas ölçüm cihazları gerekmektedir bu ölçümlerin yapılabilmesi için.
Evet.
Örneğin tıpta veya ilaç sektöründe nanometre hatta miligram gibi çok hassas ölçümlerin yapılması gerekmektedir. Bu cihazlar da tabii yüksek teknoloji içermektedirler. Ee, Kalite uygulamaları teknolojiyi yakından takip eden sistemlerdir. Çünkü özellikle yüklü ürün yapan, üretim yapan firmaların çok fazla numuneyi insan odaklı olarak ölçmesi imkansızdır. Yani milyonlarca ürün üretiyorsanız bunun içinden yüz binlerce numune alıp bunların ölçülerek takip edilmesi insan eliyle çok zor olmaktadır. Artık bilgisayar sistemlerinin de gelişmesiyle bu işlemler otomasyon haline gelmektedir. Bununla ilgili birkaç görsel paylaşmak istiyorum.
Tabii ki buyurun.
Evet. Şimdi fiyatlarının da uygun hale gelmesi nedeniyle sayesinde görüntü işleme teknolojileri e, bu alanda başı çekmektedir. Ekrandaki sunumda da görüldüğü gibi e, bir devre, elektronik devre kartı sağ tarafta gözüküyor. Sol tarafta ise bilgisayar e, bu devre kartı üretim bandından geçerken yüksek çözünürlüklü olarak resmini çekiyor ve buradaki iletken yolları, e, onlarca mikro elementi, elektronik elementi kartın üzerinde doğru olduğundan emin olmak için bu resmi birbirleriyle karşılaştırıyor hafızasındaki e, resimle. Bunu zaten bir insanın yapması herhalde saatlerini almaktadır. Ancak bilgisayar bunu milisaniye cinsinde e, yapabilmektedir. İkinci resme geçelim. Burada da e, örnek olarak e, metal bir fan parçası verilmiş. Yukarıdan lazer ışığı yansıtılarak bu metal fan parçasına e, kılcal bir çizik, e, kılcal bir çatlak olup olmadığı kontrol ediliyor. Böyle bir teknolojik cihaz olmasa e, insanların bunu ışığa tutarak e, bu kılcal çatlakları bulması gerekmekte ama e, bilgisayar bunu lazer ışığıyla çok kolay bir şekilde yapmakta. Sağ tarafta da barkod kontrolünü yine bilgisayar görüntü işleme teknolojisiyle yapmaktadır. E, bilgisayarın hafızasında doğru olan bir barkod var. Önünden geçen banttan akan ürünlerin resimlerini çekip barkodu doğru mu yanlış mı bunları kontrol ediyor. E, eğer yanlış bir barkod yapıştırılmazsa da bir ürüne bunu ıskartaya ayırıp burada kalite föylerine işlemiş oluyor ve bütün bu süreç hiçbir insan eli değmeden oluyor. Eğer bunu insan yapsaydı binlerce ürünün barkodunu tek tek okuyup kontrol edip doğru mu yanlış mı demesi herhalde saatler alırdı. Ee, şimdi bu yüksek teknolojinin kalite süreçlerine en büyük etkisi aslında hız e, olarak sayılabilir. İnsan eliyle bir insanın beş on dakikada yapacağı bir ölçümü az önce de bahsettiğim gibi bilgisayar bir saniye içerisinde yapmaktadır. Bu avantaj sayesinde ne oluyor? Ee, dediğim gibi on tane yirmi tane numune ölçmek yerine belki de tüm ürünleriniz tek tek barkod kontrolünden geçecek örnek resimde veya bütün ürünler kılcal çatlak kontrolünden geçiyor. Eğer bilgisayar sistemleri olmasaydı bin tane ürün ürettiğinizde bunun içinden on tane yirmi tane numune alınacaktı. Sadece bunlar kontrol edecekti ama diğer seksen ürün gözden kaçabilirdi. Bu da bize ne imkanı sağlıyor? Ürünlerin tamamı fabrikadan çıktığında yüzde yüz kontrol edilmiş oluyor ve yüzde yüz kaliteyi sağlamış oluyoruz. Teknolojinin de kalite sektörüne getirdiği en büyük avantaj bu.
Bu şekilde bahsedebiliriz. Tabii ileride V R teknolojileri, yapay zeka teknolojilerinin de çıkmasıyla e, belki çok daha kapsamlı kalite ölçümleri hiç insan faktörü olmadan işin içinde yapılabilecek Ozan Bey.
Teşekkürler Serkan Bey. Ee, gelişmekte olan teknolojilerin aslında kalite süreçlerine etkisinden bahsederken görüntü tanıma sistemleri yani image processing kısmından bahsettik.
Evet.
Sizin de dediğiniz gibi ilerleyen süreçlerde daha önce de demiştik her gelişme bir sonraki gelişmenin altyapısını oluşturuyor aslında. V R ve e, yapay zeka da aslında bu sürecin içerisine girecek ve insan hatasıyla e, karşı karşıya kalma durumlarımızda aslında bize tamamen yüzde yüz kontrol edilmiş, kalite oranı daha yüksek, aynı zamanda da zamandan tasarruf sağlayan bir sistem haline tamamen gelecek. Ee, şimdi sorularımızın sonuna geldik ancak izleyicilerimizden varsa soru sormak isteyenler lütfen aşağıdaki yer alan Question and Answer kısmından bizlerinize sorularınızı sorun. Bizler de cevaplayalım. Ben bu esnada e, izleyicilerimize bir bilgi daha paylaşayım. Bugün on üçüncü oturumu gerçekleştiriyoruz. E, önümüzdeki hafta e, mes sistemlerinde bakım yönetim uygulamaları var. on dördüncü oturum olarak. Ve son olarak on beşinci oturumda ise mes sistemlerinde validasyon konusunu yine konuşmacılarımıza değerlendirmelerde bulunacağız. E, bu süreç içerisinde bizi sosyal medya hesaplarımızdan ve web sitelerimizden takip edebilirsiniz. Kayıt imkanınız bulunmakta. Ayrıca webinarlarımızın hem tekrarı anlamında videolarını YouTube'dan yine web sitelerimizden izleyebilir. Ayrıca e, şu an burada bahsettiğimiz sorularımızın ve cevaplarımızın da text halinde bulunduğu ufak e, makaleleri, yazıları da yine orada bulabilirsiniz. Ee, sanırım <laughs> sizlerin de cevaplarıyla gayet verimli bir söyleşi olmuş. Ee, izleyicilerimizden şu an bir soru gelmedi. Biz de e, evet bu söyleşimiz için e, ayırdığımız sürenin de aslında sonuna geldik.
Her şey çok netse ne kadar güzel.
E, o halde ben sizlere teşekkür etmek istiyorum. İzleyicilerimize de teşekkür ediyorum. Bugün yine bizlerle beraberlerdi. Vakitlerini ayırdılar bizlere. Sizlere de öyle. E, haftaya tekrardan o zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.